Merhaba arkadaşlar. Şu yazıyı görmekten sıkıldınız değil mi? Herhangi bir kadroya yerleşemediniz. Ben bu yazıyı defalarca gördüm. Her sınavın sonunda, her yerleştirmenin sonunda bunu görmekten artık pes etme noktasına gelmiştim. Ama biliyordum, başka da çarem yoktu. O yüzden pes etmedim. Şimdi sizinle 2020 Ekpss sınavı ile 2022 Ekpss sınavını karşılaştırmak istiyorum. Ben 2020 Ekpss sınavına hazırlandığım zaman bayağı yoğun, tempolu bir şekilde çalışmıştım. Çözmediğim kaynak kalmadı, çözmediğim deneme kalmadı. Köşede, kıyıda ne varsa çözdüm. Tabii yapamadıklarım da vardı. İki çocuk da var aynı zamanda, onlarla uğraşmak, o çözemediğim problemlere yoğunlaşmak bayağı zaman alıyordu. Öncelikle ben belli bir plan doğrultusunda çalışmadım. Çünkü günlerim planlı bir şekilde ilerlemiyordu. Ama şöyle bir şey var. Kendime kota koyuyordum. Yani ben bugün bunu bitireceğim diyordum ve onu bitiriyordum. Onu bitirmeyene kadar masadan kalkmıyordum. Genelde 7 iklim, uzman kariyer, ondan sonra tarihin pusulası, İSEV yayınları, bunları daha çok beğeniyordum. Yargı yayınları son zamanlarda kendini bayağı bozdu. Onları pek tavsiye etmiyorum. Şimdi Ekpss 2020 sınavına girdiğimde bayağı şaşırmıştım. Çünkü genel kültür direkt bilgiye dayalı sorulmuştu. Beklediğim gibi geçmedi. Çünkü ağırlaştırmışlardı. Artık bana mı denk geldi onu bilmiyorum. Çünkü önceki sınavlarına baktığım zaman 2018-2016 çıkmış sorularını çözdüğüm zaman evdeyken zorlanmamıştım. Ama sınav anında yetiştirememe durumu, stres, biraz panik atak yaptı bende. O yüzden sınavı yetiştiremedim. Doğru düzgün yapamadım. 82 puan aldım lisans düzeyinde. İkinci tercihte çok şükür atandım. Şimdi 2022 Ekpss sınavına da girmiş bulundum. Çünkü formasyon eğitimi alıyorum. Öğretmenlik için başvuru yapacağım. Şimdi 2022 sınavına girdiğim zaman genel kültür kısmında bayağı bir şaşırdım. Çünkü normal KPSS'ye de girdim. Bu kadar zorladıklarını yani görmedim. Çünkü biraz mantığa dayalı, fikir üretmeye dayalıydı.
Burada direkt bilginin sorulması çok mantıklı gelmedi. Ben açık öğretim olarak tarih de okuyorum. Tarihin açık öğretim fakültesindeki soruları bile bu denli çeldirici, bu denli kafa karıştırıcı değildi. Genel kültürde pek iyi yaptığımı düşünmüyorum ama genel yetenek lisansta iyiydi. Bunu da şuna bağlıyorum. 2020 Ekpss sınavına girdiğim zaman Türkçe ve matematiğe pek yoğunluk vermemiştim. Daha çok genel kültüre yoğunluk vermiştim. O yüzden sınav anında zorlanmıştım. O süre zarfından bugüne kadar kitap okuma alışkanlığı edinmeye çalıştım. Kitap okumayı pek sevmem. Çünkü bir saatten sonra ne bileyim dikkatim dağılıyor, yoğunlaşamıyorum. Kitabı elimden bırakıyordum. Sizinle hangi uygulamalardan çalıştığımı paylaşacağım. Sizinle hangi kaynaklara çalıştığımı, ne şekilde ilerlediğimi paylaşacağım. Lütfen kanalıma abone olun. Destek amaçlı sizinle fikirlerimi paylaşmak istiyorum. Umarım siz de emeklerinizin karşılığını alırsınız. Bir sonraki videoda hangi kaynaklara çalıştığımı, ne şekilde ilerlediğimi, yapmış olduğum aktiviteleri, bunları paylaşacağım. Görüşmek üzere.